Zar gibi açılan yufkaların arasına bol Antep fıstığı koyup dilimleyip pişirdikten sonra sıcağıyla şerbeti dökülen baklavanın içindeki şeker bir zehirdir. Keyfinizi kaçırmak istemezdim ama gerçek bu. Problemi daha iyi kavrayabilmek için hikayeyi insanoğlunun tarım devrimi öncesindeki hayatına götürmemiz gerekir. Atalarımız toprağı işlemeye başlamadan önceki hayatlarında, yani 10.000 yıl öncesinde Afrika'nın savanlarında avcı toplayıcı olarak göçebe hayatı yaşamaktaydılar. Avlayabildikleri hayvanları ve vahşi hayvanların avlarından geriye kalanları bulabildiği an tüketiyordu. Bitkiler, kökler ve mantarlar ile beslenmekte, küçücük böğürtlenleri veya incir gibi meyveleri diğer hayvanlar tüketmemişse saklayabilme şansı olmadığından o anda tüketiyordu. Bu arada bu meyveler de yaban haliyle küçük ve şeker oranı azdı. Şekeri ancak sezonunda meyveden veya çok nadiren bulduğu arı kovanından tadabilmesi gerekiyordu. Tüketmediği gıda başka bir hayvan tarafından yenip ertesi gün olmayacağı için de zor günlere hazırlık olması için bünyesi yağ olarak bunları depoluyordu. Tabii ki böyle bir yağ da değil. Bugün artık çok katlı apartmanların dairelerinde buzdolaplarımız ağzına kadar yiyecek dolu olarak yaşıyoruz. Her gıdaya 24 saat ulaşımımız var. Bütün bu değişime rağmen genlerimiz halen daha 70 bin yıl önceki insanoğlunun geninden çok büyük bir farklılık taşımıyor. Bedenimiz 15 milyonluk İstanbul'un orta yerinde olsa da beynimiz ve metabolizmamız gıda kıtlığının olduğu Afrika savanlarında olduğunu düşünerek hala depo yapmaya çalışıyor. Milattan önce 6000 civarında Yeni Gine'de insanlar şeker kamışı yetiştirmeye, içlerindeki tatlı suyu içmek için saplarını çiğnemeye ve emmeye başladılar. Şeker kamışı yetiştiriciliği milattan önce 500 yılına kadar Hindistan'a yayıldı. İnsanlar artık şeker kamışı suyunu ham kristallere dönüştürmeyi öğrenmişlerdi. Şeker oradan göçebe kabileler ve keşişlerle Çin, İran, Kuzey Afrika ve nihayet 11. yüzyılda da Avrupa'ya geldi. Bırakın 10.000 veya 6.000 yılı, milattan önce 500'ü şunun şurasında Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye'de şeker fabrikası yoktu. Şeker yurt dışından gelen lüks bir gıdaydı. İlk şeker fabrikasının açılışı 1926 yılında Uşak'ta olmuştur. Yıllar içinde şeker ulaşılması ucuz bir gıda olup masalarımızda şekerli gıdalar ve içecekler baş köşedeki yerlerini aldılar. Bu grafik Amerika'da yıllık kişi başı şeker tüketimi artışını gösteriyor. Daha nereye kadar artabilir? Türkiye'de durum farklı mı? Hayır. Bu tabloda da Türkiye'deki kişi başı şeker tüketimi Amerika'daki kadar olduğu gözüküyor ve yıllar içinde de artıyor.
Gelelim en başta söylediğimize, yani şekerin zehir olduğuna. Siroz deyince birçoğumuzun aklına alkole bağlı karaciğer yetmezliği gelir. Fakat hiç alkol almamış olanlarda da karaciğer yağlanması ve sonucunda siroz oluşabilmektedir. Alkolik olmayan yağlı karaciğer hastalığı denilen hastalığın görülme sıklığı dünya çapında %25'tir. Yanlış duymadınız. Dünyadaki her 4 kişiden biri yağlı karaciğere sahip. Bunların siroza dönüşüp dönüşmeyeceğini zaman gösterecek. Fakat bütün bunların sebebi şeker ve özellikle fruktoz. Gelin şeker nedir bir göz atalım. Çay şekeri ya da sofra şekeri olarak bildiğimiz sükroz, bir adet 6 karbonlu büyük kardeş glukoz ile 5 karbonlu küçük kardeş fruktozun bağ yaptığı el ele tutulmuş iki şekerli bir moleküldür. Bağırsaklarda enzimatik reaksiyonla çok hızlı bir şekilde glukoz ve fruktoza dönüştürülür. Büyük kardeş olan glukoz vücudun enerji kullanım şeklidir ve kanda serbestçe dolaşım özgürlüğü vardır. Bir şartla kanda makul seviyelerde olmalıdır. Miktarı artmaya başlayınca zehir etkisi göstereceği için pankreastan insülin salgılatıp fazla glukozu depolara alır. Yani fazla kilolara sebep olur. Bu arada glukoz leptin denen bir madde salgılatıp tokluk hissi verir. Yani iştahınızı kapatır. Şekeri besinlerin içinde doğal olarak aldığımızda mide bağırsak sistemindeki hazım sürecinde yavaş yavaş dolaşıma katılan bu temel gıda elemanları uzun süreli bir tokluk hissi verir. İşlenmiş şeker olarak aldığımızda ise direkt emilime uğrayan şeker kan seviyesinde öyle hızlı bir artış yapar ki deli gibi insülin salgılanır. Vücudumuz bir an önce yüksek miktarda çok tehlikeli olan glikozun kandaki miktarını düşürmeye çalışır. Bu süreç bir benzin alevi gibi hızlı bir şekilde sonlandırılır. Ama insülin hızını alamadığı için kan şekerinde düşmeye de sebep olur. Şekerli gıdalar alındıktan 2 saat sonra kan şekeri düşmesine bağlı gözünüz döner. Açlık hissiyle elleriniz titremeye başlar ve buzdolabına saldırırsınız. Peki şu bizim iki kardeşten küçük kardeş fruktoza ne oldu? Fruktoz aslında meyvelerin içindeki şekerdir. İnsülin üretimini tetiklemez ve bizde tokluk hissi yaratmaz. Bazı araştırmacılar büyük miktarlarda fruktozun insanları ihtiyaç duyduklarından daha fazla yemeye teşvik ettiğini öne sürüyor. Aşırı fruktoz tüketimi özellikle karaciğerde yağ üretimini arttırır ve damar tıkanıklığı ile kalp damar hastalıkları için bir risk faktörü olarak dolaşımdaki kan yağlarını yükseltir. Şimdi geldik en önemli konuya. Fruktoz karaciğerde metabolize olur ve yağlı karaciğerin yani alkolik olmayan sirozun da sebebidir. Fruktoz hani meyve şekeriydi? Sağlıklı değil miydi? Doğada bu büyüklükte bir meyve bulmanız çok zor. Bunlar zaman içinde yapay seçilim ile insanlar tarafından ıslah edilmiş meyvelerdir. Yine meyve olarak yendiğinde meyve lifleri de alıyorsunuz ve yavaş yavaş kana geçiyor. İçinizden yok yahu meyve sağlıklıdır dediğinizi duyuyorum. Her şeyin fazlası zarardır. Günlük 20 litre su içtiğinizde sizi öldürebileceğini biliyor musunuz? Şekerin meyve sularındaki oranı daha da yüksek ve yapay olarak gıdalarımıza katılmış mısır şurubu olarak aldığınızda oranı çok daha yüksektir. İşte geldik yüksek fruktozlu mısır şurubuna ya da kısaca mısır şurubuna.
1960'larda yeni teknolojiler mısırdan yüksek fruktozlu mısır şurubu elde etmeye olanak sağladı. Mısır şurubu dendiğinde dünya çapında kabul gören oranlarla içinde %55 fruktoz, %42 glukoz ve %3 diğer şekerler vardır. Fruktoz glukozdan 2 kat tatlı olduğundan ve şeker pancarı ile şeker kamışına göre çok daha ucuz olduğundan bu ürünlerin yerini alıyor. Piyasalar sizin sağlığınızı düşünmez. Onlar ne kadar para kazanacağına odaklanır. Reklamlarda çıkıyor diye sağlık otoriteleri bunları denetliyor sanmayın. Paranın gücü bilimsel doğruları bastırır. Aldığınız ürünlerin içeriklerine bir bakın. Farklı adlar altında mısır şurubu her şeyde var. En çok da yemeklerle birlikte düşünmeden açtığımız gazlı içeceklerde. Yüksek fruktoz içeren mısır şurubu, parantez içinde teknik ismi bu, yüksek fruktoz içeriği ile alkolik olmayan yağlı karaciğer ve belki de devamında siroza sebep olur. Üstelik yüksek şekerli yiyecekler yediğimizde beynin ödül merkezlerini harekete geçirir ve büyük miktarlarda dopamin salınır. Şekerli gıdalar yediğimizde bizi bu kadar iyi hissettiren beyinden salınan dopamindir. Sık sık yüksek şekerli yiyecekler yediğimizde aynı seviyedeki ödülü almak için daha fazla şeker yememizi gerektiren bir alışkanlık geliştiririz. Şekerin beyindeki güçlü etkilerinden dolayı eroin ve kokain gibi işlev görmesi bakımından bir uyuşturucu gibi düşünülebilir. Bağımlılık yapıp yavaş yavaş ölüme götürür. Tekrar düşünmeye ne dersiniz? Hareketli, enerjik, sağlıklı, az şekerli günler sizinle olsun.